İlk sorumuz gördüğünüz gibi yıldızlı bir soru. Yukarıda verilen şekilde D1, D2, D3, D4 görüyorsunuz. Anlatmaya da gerek var. D1, D2, D3 ve D4'ün ne olduğunu görüyoruz. Paralel olduğunu görüyoruz. L1 ve L2 doğruları da kendi aralarında paraleldir. Bununla yukarıda verilen açı ölçülerine göre z eksi y artı x'in toplamı kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar biz doğruda açı sorularını çözerken özellikle 3'e odaklanalım diyorduk. Bir M harfi, bir U harfi, bir de Z harfine. Yani biraz ne yapalım dedik? Muza biraz odaklanalım istiyoruz demişiz daha önceden. Peki o vakit buradan hareketle bakın bir de bizim için bu tür soruları çözerken bir yarım daire, tam daire şurası. Yarım dairenin de kaç derece olduğunu söylüyoruz. Her daim 180 derece olduğunu söylüyoruz. O vakit diyorum ki şu anda bu 155 olduğuna göre bunu yarım daireye tamamlarsam 25 olur. Sonra bakın şurada yavaş yavaş çiziyorum. Bir Z harfi söz konusu. Z harfi söz konusu olduğu için Z eksi Y açısı 25 olacak. Bakın ters bir Z söz konusu. Soruda Z eksi Y'nin değerini buldum. Kaldı kimin? X'in değerini bulmaya. Sonra bu X eksi Y ile şu ifade ters açılardır diyoruz. Demek ki bu da X eksi Y'dir. O vakit bunu da yazdıktan sonra sevgili arkadaşlar bakın şurada bir sağa bakan, sağ tarafa bakan bir U harfi var. U harfleri ne demek ki U harfi? 180 derece demek idi. Demek ki X eksi Y artı X artı Y, yani şu iki açının toplamı kaç derece? 180 dereceye. Y'ler birbirini götürür. 2x eşittir 180 derecede X eşittir 90 çıkıyor. Demek ki X'in yerine de 90. Şurası da 25'ti. Burası da 90 olursa toplamları 90 ile 25'in toplamı 115. Bakiki'nin B'si diyoruz. Bitirdik bu soruyu. İkinci sualimize başlıyoruz arkadaşlar. İkinci sorumuz yine D1 ve D2 doğruları birbirine paraleldir. D1 ve D2 doğrularını görüyorsunuz.
Anlatmaya gerek var mı? Var. Bir de BD doğru parçasıyla GE. Bakın BD doğru parçasıyla GE doğru parçaları burada. Onları da sizin için şöyle BD ve GE doğruları var. Bakın burada yamuk yumuk bir U harfi var. Çünkü bunlar birbirine paralel olduğu için U harfi olduğunu kabul edeceğiz. Sonra sevgili arkadaşlar U harfi demek 180 derece demektir. Demek ki buna kaç derece kalır? 180. 80 kalır oraya. Nereye kaldı işimiz? Bakın yine bir yarım daireye işimiz kaldı arkadaşlar. Yarım daire ne kadardır? Hatırlatıyorum, şurası şöyle bir bütün olarak düşündüğümüzde 360 derece. Şu yarım daire kaç derece demektir? 180 derece demektir. 40 burada, 80 burada, 120. Demek ki buraya kaç derecemiz kalıyor? 60 derecemiz kalıyor. Diyarbakır'ın Denizli'si. Üçüncü soruya başlayalım mı? Hadi başlayalım diyorum. Üçüncü sorumuzda ise yukarıdaki krokide Ankara metro hattının üç farklı yönü birbirine paralel çizilmiştir. Şekilde verilenlere göre x açısı kaç derecedir diyor. Arkadaşlar bakın yine bir U harfimiz, bu paralellik söz konusu olduğu için bir U harfi söz konusu. U harfi sen nelere muktedirmişsin? Bakın 180 derece demektir. Demek ki 180'den şu 115'i çıkaracağım. Bu çıkarma işlemlerini ayrıca yapmıyorum. Umarım bunları yapıyorsunuzdur. <laughs> Onun için buraya ne diyoruz? 65. Nereye geldik yine arkadaşlar? Arkadaşlar bakın bir şöyle ne yapıyorum? Bir yarım daireye tamamlıyorum. O vakit ne olacaktır? Şuradaki açıyı bulmuş olacağım. Şu bir tek noktayla gösterdiğim açıyı önce bulacağım. Kimle kimi toplayacağım? 65 ve 53'ü toplayıp bunları topladığımızda 818. Sonra 180'den kimi çıkaracağım? 118'i çıkardığımda 62 kalır. 62 dediğimiz bu tek noktanın olduğu değerdir. Dolayısıyla nasıl bir şey çıkacak? Bakın şuradan aşağı indiriyorum. Şurası 62. Umarım görüyorsunuz. Buradaki yukarıdaki x açısı soruluyor. Yani şuradaki x açısı. Arkadaşlar bu kenar buna paralel doğru parçası paralel olduğuna göre yine bir U harfi söz konusu. O vakit ne yapacağım? 180'den 62'yi çıkaracağım. O da 118 olmuş olacak Bakiki'nin B'si. Yani özellikle neye odaklanıyoruz? Arkadaşlar Özellikle U harfi, M harfi, Z harflerine odaklanıyoruz. O diğer kurallara hiç gerek yok böyle. Bugün ezberliyoruz, yarın unutuyoruz. Biraz çizim yapalım. Kırılma noktalarında bakın ben ne yaptım? Şurada bir kırılma noktası var. Yani şu doğru böyle gelirken bir kırılmış yukarı doğru gitmiş. Bunun uzantısını çizdim. Bu paraleli çizerken aslında hem buna paralel oldu hem de bu dikim evi metro istasyonunun güzergahına paralel oldu. Bitti. 4 numaralı sorumuz. Yukarıdaki şekilde D1 ve D2 gördüğünüz gibi birbirine paraleldir. Şu paralellik sembolüdür bu arada. A, B, G açısı 130 derece. Bunu görüyoruz. A, B, G açısı 140 derece. E, D, F. Buna göre X kaçtır? Bakın burada biraz böyle yatay bir M harfi söz konusu arkadaşlar. Bunu ne yapabiliriz? Bakın şu ters açılarda, ters açılardan demeyelim. Şu yan tarafı bir yarım daireye tamamlarsam bu ne olur? 50 olur. Yine bunu bir yarım daire olarak tamamlarsam 180 olması için burası 40 olur. O vakit hangi harf elimizde kaldı? Şuradan şöyle çizdiğimizde bir M harfi söz konusu. İkisinin toplamı ters tarafa bakan x'in sonucu demektir. Demek ki x eşittir, x açısı eşittir 90 derece Ceyhan'ın C'si. 5 numaralı sorumuz ise, evet, 5 numaralı sorumuz X açısı kaç derecedir? Burada D1 ve D2'nin birbirine paralel olduğunu görüyoruz. Görüyorsunuz. X açısı kaç derecedir? Ne demişiz arkadaşlar? Kırılma noktalarında diğerlerine paraleller çiziyor. Bakın iki tane paralel var. Burada bir kırılma noktası var. Ben şunu şöyle uzatırsam bir kırılma noktasından bu çizdiğim doğru D1 ve D2'ye paraleldir. U harfini elde ettim sevgili arkadaşlar. Bakın U harfi. U harfi ne demektir? U harfi demek 180 derece demektir. Evet. O vakit 180'den 143'ü çıkaracağım. Bu da 37 derece oluyor. Sonra şu ifadeye bakın. Bir daha çiziyorum. Şu en üstte çizdiğim doğruyla en alttaki D2 doğrusu da bir U harfi oluşturuyor. Onun için şu 43 ile 37'nin toplamı, 43, 37'nin toplamı 80. Bu böyle ne olması gerekiyordu? U harfi oluyordu. Demek ki U harfi 180'dir. 180'den de şurası 80 oldu ya. Şu açıyla buradakinin toplamı 180 olduğuna göre X açısına 100 derece kalıyor. Adana'nın A'sı olmuş oluyor. 6 numaralı sorumuz nasıl bir şeydir? Şekilde AB doğru parçasıyla CD doğru parçalarının birbirine paralel olduğunu görüyoruz.
Okey. Siz de görüyor musunuz? <laughs> Evet. 30 derecelik ve 70 derecelik açı var. Buna göre kim soru işaretinin olduğu yerde kaç derecelik bir açı söz konusu? Sevgili arkadaşlar, önce bir M harfinin olduğunu söyleyelim burada. Bakın şu paralellikten dolayı şu iki tanesi birbirine paraleldir ya. Şöyle çizince böyle bir M harfi söz konusu. M harfi demek ne demektir? Şu 70, buradaki ne x dersem 30 ile x'in toplamı 30 artı x eşittir 70'e. Demek ki x'e kaç kaldı? 40 kaldı. Denizli'nin Diyarbakır'ı. 7 numaralı sorumuz, 7. numaralı sorumuz, 7 numaralı sorumuz. İhsan Bey evinin salonuna yanındaki kitaplığı yaptırmıştır. Hiç de kitaplığa benzer bir yanı yok. Kitaplığın yatay rafları birbirine paralel ise x açısı kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar burada 120 derecelik bir açı söz konusu. Şunu şöyle bir yarım daireye tamamladığımızda buraya 60 kalıyor. Bakın bu 60 ile şuradaki açı yöndeş açılardır. Demek ki orası da 60 olacak. Yukarıda küçük bir üçgen var. Şöyle ayırıyorum izninizle. Ondan sonra şurası kaçtır? Bu 60 olduğuna göre burası da ne olacaktır? 60 olacaktır. 60'ı yazdım. Burada da 45 var. Şu açıyı sormuş arkadaşlar. Şu ikisinin toplamı 105'tir. 180'den 105'i çıkaracağım. 75 kalır. 75 neresidir? Şuradaki açıdır. 75. Peki bu açıyla, bu iç açıyla bu x açısı kaç derecedir toplamları? Onların da yine bir yarım dairedir. Yarım daire. Demek ki 180'den 75'i çıkaracağım. Ne olacak? 105 olacak. Denizli'nin Diyarbakır'ı. Aslında <clears throat> burada ikisinin toplamı iki tane iç açı bir dış açıya eşittir gibi bir kuralımız var. Ama onu dillendirmek istemiyorum. Yani üçüncü açıyı bulup daha sonra bir yarım daire mantığından orayı yine 105 bulabiliyoruz. 8 numaralı sorumuz. D1 ve D2 doğrularının birbirine paralel olduğu söylenmiş. Bu paralellik sembolünü burada görüyoruz. 125 derecelik bir açı var. ABD arkadaşlar, ABD dediği şurasıdır. Bu nedir? 125. Sonra EAB, EAB şuradaki açı da ne kadarmış? 65 imiş.
Sonra diyor ki soruda biraz sözel bir ifade var. A noktası sabit kalmak koşuluyla B noktası A noktasının üzerine gelecek şekilde A açısı değişmeden kaydırıldığında elde edilecek olan üçgenin taban açıları toplamı kaç derecedir? Yani bu B kaydırılacak arkadaşlar. Bunu şöyle bir neyle gösterelim? Bir farklı bir renkle gösterelim. Bunu açı değişmeyecek şekilde kaydırdığımızda yine eski ölçülerine sahip olacak. Burası 125. Demek ki şu açı ne olacaktır? Toplamı 180 olduğu için 55 olacak. Şimdi biz bu kenarı kaydırdığımızda, yani bir kalem olarak düşünün. Bunu bu şekilde kaydırdığınızda bu 55 yine kendisini koruyacak. Onun için şöyle bir şey olmuş olacak. Bu 55 ise yöndeş açılardan buradaki açı da 55 olacak. Bakın şöyle yapsam bir yarım daire yapmış olurum. Böyle yapsam bir yarım daire olmuş oluyor. Onun için 65, 55, 120, demek ki şu içerideki açıya ne kalır? Şurası 60 olur. Bize diyor ki üçgenin taban açıları toplamı. Bakın şurada bir üçgen oluştu. Şöyle çiziyorum görebilmeniz için. Bakın iki defa üzerinden geçtim. Bu tepe açısı 60 olduğuna göre şu en dipteki şu açıyla şu açının toplamını soruyor. Yukarıda 60 olduğuna göre taban açıların ikisinin toplamı da 120 derece olur. Bakiki'nin B'si olur. 9 numaralı sorumuz, tümler iki açıdan biri diğerinin 3 katının 6 fazlasıdır. Buna göre büyük açının bütünleri kaç derecedir? Arkadaşlar tümler deyince bizim aklımıza kaç derecelik bir açı geliyor? Tümler deyince aklımıza, yazamıyorum buraya, 90 derecelik bir açı söz konusu oluyor. O zaman açılarımızdan birisine biri diğerinin 3 katından, birisi x ise diğeri 3 katı artı 6 olacak. 6 fazlası dediği için açılardan birisi bu, diğeri de bu. Toplamları ne olacaktır? 90 derece olacak. Sonra bu bir denklemdir. 4x artı 6 eşittir 90'dan 4x eşittir. Şu 6'yı diğer tarafa işaret değiştirerek götürdük. 84x eşittir 21 oluyor. Yani 84'ü 4'e böldüğümüzde 21.
Peki sonra ne olacak? Büyük açının bütünleri. Bizim iki tane açımız var ya. Bir tanesi örneğin 21 çıktı. Toplamları 90 derece. Tümlerden önce bahsediyorum. Şurası 21 ise diğerine kaç kaldı? 69. Aslında tümler açılarımız bunlardır. Diyor ki büyük açının bütünleri, yani şuradaki açının bütünlerini soruyor. Bütünler kaç demektir? 180 derece demektir. Demek ki 180'den kimi çıkaracağım? 69'u çıkaracağım. O da 70'i çıkardığımı düşünürsem 111 olur. 111. Baki 2'nin B'si. Bu arada bu bütünlerle tümleri bazen karıştırıyoruz. Hocam, hocam deyip hangisi tümler hangisi bütünlerdir? Ben şöyle bir benzetme yapıyorum. Tümler daha kısa bir kelime. Küçük açı 90 derece. Bütünler uzun olan kelime de 180 derece. Yani uzun kelime büyük açı, küçük kelime, kısa kelime küçük açı. Küçük küçükle büyük büyükle davul davul dengi dengine çalar gibi bir ifade söylemiş olalım o zaman. 10 numaralı sorumuz şekilde ABC üçgeninin her bir kenar uzunluğu 10 santimetredir demiş. Şurası 10, 10, 10. Bu üçgen sabit tutulu BC kenarı doğrultusunda C köşesinin 4 santimetre sağında, yani bu doğrultuda 4 santimetrede sağında olacak şekilde bir D noktası belirleniyor. Sonra A ile C köşeleri birleştirilerek A şu nokta A ve C köşeleriyle birleştirilmiş. O zaman nasıl bir üçgen ortaya çıkar? Arkadaşlar bu hem C ile birleştiriliyor hem de kiminle? A ile birleştiriliyor. Şöyle bir üçgen karşımıza çıkıyor. Diyor ki yeni bir üçgen elde ettik. Evet, gerçekten yeni bir üçgen elde ettik. Buna göre iki üçgenin kesiştiği noktalarda oluşan açılardan biri aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu 10, 10, 10 olduğuna göre aslında bir eşkenar üçgendir. 60, 60, 60. O vakit iki üçgenin kesiştiği noktalarda oluşan açılardan bakın şu en son çizdiğimiz üçgenle baştaki üçgen mesela burada kesişmiş. Aradaki açılardan bir tanesi de burasıdır. O da 120 olacak. Çünkü sol tarafı 60'tır bir yarım daire. Ceyhan'ın C'si. 11 numaralı sorumuz arkadaşlar. Şekildeki AOB ile COD tümler açılardır. Tümler ne demektir? Bir kere hemen yazmış olalım, 90 derece. AOB açısı ve kim? COD.
Yani şuradaki iki tane açı kaç derecedir? Toplamları 90'dır. Şu ikisi 90 olduğuna göre bir de ilk 50 var. O zaman 90, 50 de gelsin topladık 140. Yani şuna A desem A açısı, B açısı ve 50'nin toplamı 140 oldu. Sonra X'i nasıl bulacağız arkadaşlar? Bakın şöyle düşündüğümüzde bir yarım daire oluyor. A belli, A ile B'nin toplamı belli, 50 de belli. O zaman ne olacak? 180'den şuraya, şuraya 180'den de 140'ı çıkaracağız. Ne kalır? 40 kalır. Baki 2'nin B'si diyelim. Ve burada dersimizi bitirmiş olalım.